Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün size karışık kızartma yapacağım. Ee, hepinizin de çok sevdiği gibi benim çocuklarım da çok seviyor kızartmayı. Ee, kızartmamızı soslu yapacağız. Ee, kızartmamızda kullanacağımız malzemeler, en ana maddesi zaten patates. Patatesleri üç tane ben o büyük boy patatesi kızartmalık şekilde doğradım. Suya koydum kararmamaları için. Şimdi kızartacağım. Ee, siz bu miktarı kişiye göre büyütebilirsiniz. Yani çoğal, pardon, çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Yine patlıcanım vardı iki tane. E, kabağım vardı iki tane. E, biberlerim vardı. yedi sekiz tane biber yıkadım onları. Uçlarını bu şekilde kesiyorum biberlerin ki e, pişti, kızardıkları zaman patlama yapmasınlar. İçte hava birikip patlama yapmasınlar diye. Onları yıkadım, bezin üzerine koydum. Sularını veriyorlar şu an. Dediğim gibi e, bu şekilde ve e, şu notu da söylemek istiyorum. E, patlıcanları lütfen e, doğrayıp suya koymayın. Çünkü patlıcanlar yağ çektiği gibi suyu da çekiyorlar. O zaman kızartmaya girdiği zaman yağla su bayağı bir patlama yapıyor. Hoş olmuyor. Patlıcanları e, tuzla ovarak, dış tarafını tuzla ovarak biraz bekletirseniz patlıcanın acılığı zaten gidecektir. Bunu not olarak söylemek istedim. Evet, şimdi bunları kızarttıktan sonra üzerine soslarımız var. Tercihen isterseniz sadece yoğurt sosunu kullanabilirsiniz. İsterseniz sadece domates sosunu, isterseniz ikisini beraber. Ben ikisini beraber kullanıyorum. Çok da hoş oluyor. Domates sosumuza iki büyük domatesimizi rendeledim. Bir yarım soğan rendeledim. Çünkü ben soğan kullanmayabilirsiniz ama soğan çok güzel lezzet veriyor. üç diş sarımsak rendeledim. Bir tatlı kaşığı salça. Salça neden kullandım? Çünkü ilkbahardayız. Hala domateslerin tadı gelmedi. Domatesi daha da lezzetli yapıyor salça şu anlık, ama yaz olsaydı kullanmayabilirdim. Bir tutam da tuz koydum. Bunu, bu sosumuzu bu şekilde yapacağız. Üzeri için kızartmamızın. Bu sosumuzda yoğurdumuzu, bir kase yoğurdumuzu alıyoruz. Üzerine üç diş sarımsağımızı güzelce ezip üzerine koyuyoruz. Bu da yoğurt sosumuz. Evet, şimdi kızaran, iyice kızaran yağımızı bir kontrol ediyoruz. Evet, tam kısa, kızgınlaşmış. Şimdi patateslerimizi atabiliriz. Patateslerimizi atarken bize sıçramaması için tepsi kullanacağım. Çünkü bayağı kızgın bir yağ.
Oo, yandım.
Kızım Ela da annesinin yanında yemek yapıyor.
Bu şekilde. Evet. Patateslerimizi iyice pişirdik. Şimdi patateslerimiz kızaracak. Bütün patateslerimizi kızartacağız. Ardından sırayla, ardından e, kabaklarımızı, biberlerimizi ve en son patlıcanlarımızı kızartacağız. Çünkü patlıcanlar biliyorsunuz yağı çok çekiyor. Yağı çok çektiği için patlıcanlarımızı en son az yağda kızartacağız. Çok yağda çekmesini istemiyoruz. Kızartmamız çok da sağlıksız olmasın. Çok da yağ çekmesin istiyoruz. Şimdi patateslerimiz burada e, yüksek ateşte kızarırken e, yanında da gördüğünüz gibi domates sosumuz kısık ateşte e, kıvama geliyor. Pişiyor. Evet, şimdi patateslerimiz kızardı hepsi. Şimdi kabaklarımızı kızartıyoruz. Kabaklar da kızardığı zaman gerçekten çok lezzetli oluyor. Evet. Bu şekilde. Yeterli. Üç. Şu an e, kabaklarımızı da kızarttık. Onun arkasından e, sivri biberlerimizi de, acı olmayan, acı da isterseniz acı sivri biber de olabilir. Şimdi biberlerimizi kızartıyoruz. Dikkatli bir şekilde. Şimdi e, biberleri de kızarttık. Biberleri kızarttıktan sonra fazla olan yağı aldım. Sadece bir çay bardağı yağ kaldı dibinde. Belki ondan da daha az. O çok e, patlıcanlar çok yağ çekeceği için az yağ koydum. Ve şu an patlıcanları da az bir yağda kızartmaya çalışıyorum. Kızartıyorum. Evet, kızarttığımız bütün malzemeleri üst üste güzel bir şekilde şekil vererek dizdik. Biz bu şekilde dizdik. Öncelikle yoğurt sosumuz, üç diş sarımsak katmıştık yoğurt sosumuza. Tuzumuzu atmıştık bir tutam. Evet, yoğurt sosumuzu kızartmamızın üzerine güzel bir şekilde gezdiriyoruz. Ela kızım da kenarda ısrarla kenardan tırtıklıyor. Çünkü kızartmayı Ela da çok seviyor.
Anne.
Efendim.
Bu ne?
Evet.
Aa, zindan ya. Anne bu ne?
Sosumuzu ilave edelim. Evet, şimdi domates sosumuzu da üzerine döküyoruz. Ben domates sosuna pişerken birazcık da su ekliyorum. Çünkü suyunu hemen çekip tam olarak kıvama gelmiyor. Evet, şimdi domates sosumuzu da yavaştan ilave edelim. Gerçekten çok leziz bir yemek oldu.
Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. üç. Evet, şimdi kızart.
Dede.
Kızım bir dakika. Şimdi kızartmamız hazır oldu. Herkese afiyet olsun. Umarım beğenmişsinizdir.